Unutma bir saat. Bir saniye geciktirmem gelir alırım.
Bunları açabilir misin?
Kaptana ulaşmak için çok ciddi bir plana ve zamanlamaya ihtiyacımız var. Kirli işlerini çok korunaklı bir binanın en üst katındaki dairesinde yürüttüğünü öğrendim. Oraya içeriden çıkmayı denersen onlarca güvenlik ve korumayla karşılaşacaksın. Bu zaman kaybı ve çok riskli. Bu yüzden oraya havadan girmelisin.
Eski yöntem.
Dışarıdan bakıldığında son derece sıradan bir yer ama sık sık yer değiştiriyor. Helikopter çatıya yeterince yanaşınca atlayacaksın. Muhtemelen sesi duyacaktır. Ama eğer hızlı davranırsan kimse gelmeden bu işi bitirebilirsin. Ve ondan sonrası tamamen sende. Bu işi çözmek zorundasın. Ya kaptan denen adamın kellesi ya da bizim.
Biraz daha alçal demiştim.
Alo. Asya ne haber? Senden rica etsem benim şifremle sisteme girip kaptan dosyasını açar mısın?
Tabii komiserim.
Elimizdeki ETS kayıtlarıyla Adem'inki örtüşüyor mu? Bir bakar mısın?
Hemen giriş yapıyorum. Komiserim, sizin adınıza sisteme giriş yapamıyorum.
Ne diyor? Şifre mi yanlış?
Hayır, emniyetteki hesabınızın geçici olarak kapatıldığını söylüyor.
Kapatıldığını mı? Nasıl yani?
Bilmiyorum komiserim.
Çok ilginç. Geçici bir hata herhalde. Peki bir baksana Asya, dosyaya en son kim girmiş?
Hemen komiserim. Şu anda görüntüledim. Kaptan dosyasına en son erişen kişi komiser Okan.
Kim?
Ve bu erişim en son sizin bilgisayarınızdan yapılmış.
Benim bilgisayarımdan mı?
Evet, öyle görünüyor. Komiserim, hesabınızı kilitleyen kişi Okan komiser. Kaptan dosyasını sizin hesabınızdan yetkisiz silme girişiminde bulunduğu için hesap kilitlenmiş.
Okan mı?